Merhaba. Bugünkü konumuz hepimizin hayatının bir döneminde merkezinde yer almış bir kurum, okul. Ama bu konuya yirminci yüzyılın en radikal düşünürlerinden birinin, Ivan Illich'in gözünden bakacağız. Bakalım onun fikirleri bugünün dünyası için ne anlam ifade ediyor? O zaman hadi başlayalım. İlk olarak muhtemelen birçoğumuzun aklını kurcalayan o büyük soruyla, bir paradoksla yüzleşelim. Düşünsenize, etrafımız yapay zekayla, inanılmaz teknolojilerle dolu. Ama okullar, okullar sanki zamana donup kalmış gibi, değil mi? O katı, standart yapı bir türlü değişmiyor. Peki neden? İşte bu gizemi çözmek için zamanda biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Tam yarım yüzyıl öncesine. O dönemde söylenen bazı sözler bugün adeta bir kehanet gibi kulağa geliyor. Karşınızda Ivan Illich. Illich, yetmişlerde öyle bir şey söyledi ki o zamanlar çok radikal bulundu. Dedi ki, eğitimdeki asıl sorunumuz kaynakların azlığı falan değil, çok daha köklü, çok daha derin bir yerde. İşte Illich'in bütün meselesi tam da bu cümlede gizli. Diyor ki, biz okul denilen o kurumsal yapıyla, öğrenme denilen o doğal, içten gelen eylemi fena halde birbirine karıştırıyoruz. Sanki biri olmadan diğeri olamazmış gibi. Peki, Illich'in bu eleştirisini alıp günümüzün eğitim sistemine bir büyüteç gibi tutsak, acaba karşımıza ne çıkar? Gelin şimdi modern eğitimin dört temel ayağını bu gözle, yani Illich'in merceğiyle bir inceleyelim. PISA sınavlarını duymayan yoktur herhalde. Hani ülkelerin eğitimde birbiriyle yarıştığı o meşhur sınavlar. Illich'in penceresinden baktığımızda bunlar sadece birer sınav değil, adeta eğitimin yeni küresel anayasası. Peki bu ne demek oluyor? Şu demek, öğrenme dediğimiz o karmaşık ve insani süreç bir anda yönetilmesi, sıralanması gereken bir veri yığınına dönüşüyor. Ve öğrenci de bu sistemde sadece veri üreten bir performans birimi haline geliyor. E sonuçta ne oluyor? Merak, etik değerler, estetik bir bakış açısı gibi ölçülemeyen ama bizi biz yapan ne kadar değerli yetenek varsa, sayısal göstergeler ve teknik yeterlilik gibi ölçülebilen şeylerin gölgesinde kalıyor, değersizleşiyor. Gelelim ikinci noktaya. Hani şu sürekli duyduğumuz STEM vurgusu var ya, yani bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik. Illich bugünleri görseydi bunun hiç de masum, tarafsız bir tercih olmadığını söylerdi. Ona göre STEM'e bu kadar odaklanmak aslında eğitimi tamamen ekonomik rekabetin bir aracı haline getirmektir. Amaç insanı anlamak değil, sistemi daha verimli işletecek parçalar yetiştirmek. Felsefe, sanat gibi eleştirel düşünceyi besleyen ama ekonomik olarak verimsiz görülen alanlarda bu yüzden hep geri plana atılıyor. Peki ya eğitim teknolojileri? Hani şu öğrenme yönetim sistemleri, yapay zeka destekli dersler, hepsi bize daha kişisel, daha özgür bir öğrenme vaat ediyor, değil mi?
Ama Illich teknoloji konusunda bizi yıllar önce uyarmıştı. Demişti ki, insan ölçeğini aşan teknoloji özgürleştirmez, tam tersine bağımlı kılar. İşte tam da bu yüzden bu yeni araçların öğrenmeyi daha erişilebilir değil, aksine daha kolay denetlenebilir hale getirdiğini savunurdu. Aslında olan şey çok net. Bu dijital platformlar sayesinde kurumsal kontrol artık sadece sınıfın dört duvarıyla sınırlı kalmıyor. Öğrencinin her adımı izleniyor, her davranışı analiz ediliyor ve öğrenci adeta şeffaf, kontrol edilebilir bir nesneye dönüşüyor. Ve son olarak gelelim şu meşhur çevrim içi kurslara, MOOC'lara, mikro sertifikalara. İşte diyebilirsiniz ki, tamam, Illich'in bahsettiği okulsuzlaşma bu olmalı. Öyle mi gerçekten? Illich buna pek katılmazdı sanırım. O muhtemelen şunu söylerdi: okulun binası yıkıldı ama hayaleti yani sertifikası hala aramızda. Yani bu yeni sistemler öğrenmeyi sadece daha küçük, daha kolay satın alınabilir ve pazarlanabilir paketlere bölüyor, hepsi bu. Ama özündeki o sertifika mantığı aynen devam ediyor. Peki, madem PISA, STEM, eğitim teknolojileri ve hatta online sertifikalar sadece belirtiler, o zaman bu hastalığın kendisi ne? Asıl sorun nerede? Illich'e göre asıl problem fiziksel binalar değil. Asıl problem toplumun iliklerine işlemiş olan o okul zihniyeti. Yani geçerli olan tek öğrenme biçiminin okul tarafından tanımlandığına dair o sarsılmaz inanç. İşte bu zihniyetin dört temel direği. Her şey ölçülmeli, sonunda mutlaka bir sertifika olmalı, bilgiyi sadece bir uzman verebilir ve herkes aynı standart yoldan gitmeli. Bu mantık öğrenmeyi alıp bir kafese kapatıyor, bu kafesin dijital ya da fiziksel olması pek de bir şey değiştirmiyor. Bütün bunlar bizi çok önemli ve biraz da zorlayıcı bir sonuca getiriyor. Peki o zaman gerçek bir değişim, gerçek bir reform nasıl olmalı? Aslında Illich'in bize söylediği şey şu: okulsuz bir toplum demek, okulların olmadığı bir yer demek değil. Okulsuz bir toplum demek, öğrenmeye dair düşünme biçimimizin okulsuzlaştığı, yani özgürleştiği bir yer demek. Ve işte bu da bizi üzerinde düşünmemiz gereken kışkırtıcı bir fikirle baş başa bırakıyor. Belki de asıl meydan okuma sadece daha iyi okullar inşa etmek değil, öğrenmenin kendisini o kurumsal kalıplardan çıkarıp özgür bırakmaktır.